Merhabalar. Daha önceki bölümümüzde bir hukuk bürosunun kiminle ve nasıl kurulabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi de yavaş yavaş fiziki bir mekan olarak hukuk bürosunun kurulumuna doğru ilerliyoruz. Ben burada iki noktayı ele alacağım. Bunlardan birincisi ofisin konumu. Ofis fiziken şehrin neresinde olmalı? İkincisi ise ofisin elverişliliği. Yani ofisin fiziki bir mekan olarak avukatlık mesleğini icra etmek için gerekli koşulları sağlıyor olması. Bu koşullara birazdan yine geliyor olacağız. Birincil olarak ofisin konumundan bahsedelim. Ofisin sizin portföyünüze, yani iş yapacağınız iş sahiplerine yakınlığı elbette önemli. Aile çevrenizden veya kendi kişisel çevrenizden iş sahipleriyle iş yapmayı, onların hukuki meselelerinde onlara destek olmayı ve buna yönelik bir hukuk bürosu kurgulamayı düşünüyor olabilirsiniz. Bu durumlarda ofisinizin fiziken onlara yakın olması, onların erişebileceği bir konumda olması önem arz edecektir. Örneğin İstanbul'dan bir örnekleme yapalım. İstanbul'un bir ucunda doğup büyüdünüz ve bütün sosyal çevreniz, aile çevreniz orada gelişti. Ancak daha sonra bir sebeple İstanbul'un diğer ucuna taşınmanız gerekti. E dediniz ki kuracağım hukuk bürosu evime yakın olsun ama portföyünüzün erişimi bu noktada zor olacaktır. Bir önceki bölümde teknolojinin mesleğimizdeki payının giderek arttığından, çevrimiçi görüşmeler, dijitalleşme gibi konulardan bahsetmiştik ama birçok iş sahibi bakımından ve birçok çalışma alanı bakımından hala fiziki görüşmeler büyük önem arz ediyor. Dolayısıyla hukuk bürosunun kurulacağı yer bakımından fiziki erişilebilirlik dikkate alacağımız konulardan biri olacak. Bir diğer referans noktası şu olabilir, mesleki hedeflerinizle alakalı da bir konum tercihinde bulunabilirsiniz. Örneğin belli bir sektör bazında hukuki danışmanlık vermek ve o sektörü iyice öğrenmek, oraya çalışmak gibi bir hedefiniz varsa, o sektör mensuplarının bulunduğu, o sektörde çalışan kişilerin ve şirketlerin bulunduğu fiziki mekanlara, fiziki konumlara yönelik bir konum tercihinde bulunabilirsiniz. Peki adliye binasına yakınlık bizim için önemli mi? Bu esasen güzel bir tartışma konusu çünkü gözümüzde alışıktır. Bir adliyeye gideriz ve adliyenin çevresinde komple hukuk bürolarıyla kaplı binalar görürüz. Avukatlar da genel bir eğilim olarak adliye çevresinde hukuk bürosu kurmaya çok alışmışlardır. Çünkü işte hastane çevresindeki eczaneler gibi iş sahipleri de adliyeye geliyor olacak. Avukatın da adliyeye ulaşımı buradan kolay olacak. Dolayısıyla mantıklı görünüyor esasen. Ancak bu noktada şundan da bahsetmek lazım. Az evvel bahsettiğim gibi teknolojinin de etkisiyle esasen bizim adliye işimiz giderek daha az düşmeye başladı. Avukatlar olarak yakın bir geçmişe kadar mesaimizin önemli bir kısmı adliyelerde geçerdi. Bir dava açacağımız zaman bir dosya oluşturup adliyeye gidip tevzi bürosundan dava açardık ya da bir icra takibi açacağımız zaman aynı şekilde fiziki bir dosyayla adliyeye giderdik. Duruşmaların tamamı için adliyeye gitmemiz gerekirdi ama bu bahsettiğim konuların tamamı şu an ya UYAP üzerinden ilerliyor ya da işte e-duruşma imkanının giderek genişlemesiyle duruşma için bile adliyeye gitme oranlarımız giderek azalmaya başladı. Bu tür durumlarda bizim adliyeye olan fiziki bağımlılığımızı giderek azaltmaya başladı. Dolayısıyla tercih bakımından fiziken adliye ile dip dibe olmak eskisi kadar kritik bir öneme artık sahip değil.
Hukuk bürosunun konumu konusunu elbette ki herkes kendisi açısından çeşitli kriterlere göre değerlendiriyor olacaktır ama benim bu videoda daha çok vurgulamak istediğim nokta elverişlilik. Yani bir hukuk bürosunun fiziki bir mekan olarak mesleğin gerektirdiği itibara ve ağırbaşlılığa uygun şekilde tasarlanması. Açıkça ifade edecek olursak merdiven altı koşullarda avukatlık mesleğinin icra edilmesi bu meslek açısından da hiçbirimiz açısından da uygun değildir. Bu noktada Türkiye Barolar Birliği meslek kurallarının on ikinci maddesi var. Onu paylaşmak isterim. Avukat bürosunun görevin vakarına uygun biçimde tutulmasına çaba gösterir diyor. Mesleğe uygunsuz bir mekan hem mesleğin icra edilişi bakımından uygunsuzdur hem de haliyle buraya iş sahipleri gelecek, bizim sosyal çevremiz gelecek ve bu insanların bize bakışı ve mesleğimize bakışı bakımından da uygunsuz bir mekan uygunsuz olacaktır. Burada şunun farkındayım, soyut kavramlar kullanıyorum. Elverişlilik, uygunluk gibi ve bunları somutlaştırmak çok kolay da değil. Yani bir hukuk bürosu kurmaya karar verdiğinizde bir fiziki mekana gider bakarsınız, burada benim ofisim olabilir mi diye gidip bakarsınız ve dersiniz ki hayır, burada bu meslek icra edilemez ve bu mekan sizin içinize sinmez. İşte bu içe sinmeme olayı çok kritik bir önemde. Yani bir avukatın fiziki bir mekana bakıp ya burada hukuk bürosu olur ya da olmaz diye sezgisel anlamda bir karar verebiliyor olması gerekir. Öte yandan şu da var. Hayatın gerçekliği içerisinde konuşacak olursak gayrimenkul fiyatları giderek artıyor ve özellikle büyük bir şehirde bir hukuk bürosu kurmak ve bu hukuk bürosunu mesleğin gerekliliklerine uygun şekilde kurmak giderek de zorlaşıyor. Dolayısıyla giderek artan oranda şunu gözlemliyoruz. Artan masraflardan dolayı bazı meslektaşlarımız mesleğe uygun olmayan fiziki mekanlarda bu mesleği icra etmeye çalışıyorlar. Evet, ekonomik koşullar birçok zaman zorlayıcı olabiliyor ama bu durumda bizim ilk kurban edeceğimiz şey avukatlık mesleğine uygun bir hukuk bürosunda bu hizmeti vermek. Bu iş sahipleri bakımından da önemli, bizim mesleğimiz bakımından da önemli. İlk kurban edeceğimiz şey bu olmamalı. Önceki videoda şunu tartışmıştık hatırlarsanız. Giderek artan masraflar karşısında nasıl bir ortaklık yapısıyla, nasıl bir mekan bölüşümüyle e, esasen ofislerimizi sürdürülebilir hale getirebiliriz ve artan masraflar karşısında hukuk bürosunun elverişliliğinden ödün vermeden bir hukuk bürosunu nasıl kurup devam ettirebiliriz? Elverişli bir ofisten, itibarlı bir ofisten ödün vermeden bunu nasıl oldurabiliriz? Buna kafa yoruyor olmamız lazım. Bu noktada önemi giderek artan bir konudan bahsetmek istiyorum. Avukatlar olarak bizim mesleğimiz son derece riskli bir meslek. Ortalama olarak toplumun sorunlu bir kesimiyle sıklıkla muhatap oluyoruz ve en sıradan dosyaları takip ederken bile tehditlerle, hakaretlerle karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla ben bir hukuk bürosunun çok kolay ulaşılabilir, erişilebilir, böyle tekmeyi vurduğunuzda içine rahatlıkla girilebilir bir fiziki mekan olmaması gerektiğini düşünüyorum. Esasen temenni ediyorum diyebilirim. Çünkü burada yine az evvel bahsettiğim maliyet problemleri yine karşımıza çıkacak ama bir hedef olarak bence bunu koymalıyız. Bir hukuk bürosu rahatlıkla girilebilir bir mekandan ziyade kapısında danışmanın bulunduğu, bir güvenliğin bulunduğu, Ee, işte bir ziyaretçi geldiğinde avukatın aranarak onayının alındığı, işte o iş sahibinin ya da muhatap kimse bir onay dahilinde içeri alındığı bir fiziki mekanda olmalı diye düşünüyorum. Böyle bir konsept hem güvenlik açısından hem de mesleğimizin itibarı bakımından da büyük önem arz ediyor. Avukatlar olarak bir hukuk bürosunun nerede nasıl olabileceği konusunda esasen tartışmamız gereken önemli bir nokta var. Az evvel Türkiye Barolar Birliği'nin bu konudaki bir kuralından bahsetmiştim. İşte mesleğin vakarına uygun şekilde olmalıdır hukuk bürosu diye. Avukatlık Kanunu madde kırk üçte barolara bir inisiyatif bırakılmış. Bir avukatın hukuk bürosunun nasıl nasıl olabileceği konusunda standartları barolar belirler denilmiş. Peki avukatlık kanununda tanımlanan bu inisiyatif çerçevesinde barolar bir belirleme yapmış mı? Hukuk bürolarının fiziksel mekan olarak nasıl tasarlanacağı konusunda bir avukatlara standartlar belirlenmiş mi diye ben bayağı araştırdım. Esasen çok e, altı dolu bir şey bulamadım. Bu noktada Türkiye Barolar Birliği Reklam Yasağı Yönetmeliği madde dörtte bir hüküm var. Onu okumak istiyorum. Avukat müvekkillerini bürosunda kabul eder. Bunun mümkün olmaması halinde müvekkille görüşme yapılacak yerin bu amaca elverişli ve mesleğin saygınlığına yaraşır nitelikte olması gerekir. Avukat büroları avukatlık hizmetinin bağımsızlığına aykırı olacak şekilde meslek hizmetleri dışındaki iş ve amaçlara tahsis edilemez. Bunlar çok genel değerlendirmeler. Ancak bir hukuk bürosu nasıl olmalıdır, nasıl olmamalıdır konusunda belirlenmiş standartlar yok. Bu konuda çok iddialı da konuşmak istemiyorum çünkü İstanbul Barosu'nun çok eski tarihli bir iç yönergesine ilişkin çeşitli bilgi kırıntıları buldum. O iç yönergenin metnine de ulaşamadım. Halen yürürlükte midir nedir onu da bulamadım. Netice olarak Avukatlık Kanunu tarafından barolara bir inisiyatif bırakılmış ve barolar tarafından bu boşluk doldurulmamış gibi görünüyor. Bu şundan dolayı olabilir diye düşünüyorum. Hani avukatlar okumuş etmiş insanlar bir hukuk bürosunun nasıl olması gerektiği konusunu kendileri takdir edebilirler. Biz barolar olarak araya girmeyelim diye mi düşünüldü bilemiyorum. Ancak ben avukat sayısı hele ki çılgınca artarken günümüzde bu konuda hukuk bürosunun nasıl olması gerektiği konusunda bir standartlar belirlenmesinin barolar tarafından gerektiğini düşünüyorum ve bu standartların denetlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde ilerleyen zamanlarda hukuk bürosunun nasıl olabileceği konusunda çok kötü örneklerle karşılaşabileceğimizi ve bu işlerin daha da zıvanadan çıkabileceğini düşünüyorum. Sonuç olarak iki başlık altında değerlendirme yaptık. Birincisi ofisin konumu. Portföyümüzü ve çalışma alanlarımızı dikkate alarak bir ofis konumu noktasında bir belirleme yapabiliriz. Ben ilk ofisimi kurarken ailemden, çevremden, meslek büyüklerimden çok fazla sayıda fikir aldım ve bu fikirler benim için çok faydalı oldu. Çünkü bir hukuk bürosunun nerede nasıl kurulabileceği konusu sadece hukuk bilgisiyle bizim tespit edebileceğimiz bir şey değil. Farklı açılardan da görüşler bizim için faydalı olacaktır. İkinci başlığımız da şu oldu. Kuracağımız hukuk bürosu avukatlık mesleğinin gerektirdiği itibara ve ağırbaşlılığa uygun olmalı ve içerisinde bizim avukatlık mesleğini icra etmemiz için elverişli olmalı. Sonraki bölümde birlikte hukuk bürosunun iç tasarımına doğru ilerliyor olacağız. Hoşça kalın.